Uğraşıyor. Kadınlar da halı kilim dokurlarmış.
Bunlar içilmeyen benim yani. Çok içerken içilmeyenlerinden alıyor.
155 nüfusu varmış Başhoroz'un. 20 hane evin.
Allah Allah.
155. Bu ne yapıyor? 20 hane olunca bozuk.
Ben diyorum oğlum siz
Yozgat eskiden bozuk diyorlar.
Evet.
Yozgat bozuk sancağının altına giriyor.
bidonlarla
Hmm.
O zaman sancak diye ne derlerse sancak Boğazlayan
kasap dükkanı girmişler.
sancağı altına giriyor.
Bir
BAŞHOROZ köyü oluyor.
İçeriye girmiş.
Boğazlayan'ın kaza oluyor. BAŞHOROZ 20 hane
20 yani.
Sabahleyin tabii
şeyde tarihi de var da aklımda kalmadı.
çevirdiler benim önümü.
O zaman Boğazlayan'ın nüfusuna kayıt oluyor.
Sen bunların gönlünü bırakma ne olur. Yoğurdumuz verildi
BAŞHOROZ köyü 20 hane 155 nüfuslu, kadınları halı kilim dokurlar.
Sen de alıyorsun sıçanları gibi. Suç olursunuz. Lan o hiç yok dedim. Bana suç atmayın. Bu ne?
İnsanları, erkekler de malcılığıyla uğraşırlarmış.
Bu sefer de o da hiç yok ortada. Sen de alıyorsun
Koyun.
220 sene falan herhalde geçmiş.
Yok lan o hiç yok dedim ya.
Vallahi pek orayı bilemiyorum ben yani.
Tahmin ediyorum, böyle yaşayanlara bakıyorum da.
Evet, demin işte
Çocukları dışarıdan gelme canım. BAŞHOROZ köyü.
Bizimkinde bir şey yok diyor.
Şu İhsangil Zilifter'den gelme.
Hep diyorlar. Nevzat da sanki var.
İyi.
Ha Cahır abi bilir.
Ya ikinciler Zilifter'den gelmiş.
Tabii canım.
Doğru canım, değişik yerlerden doğru.
dışarıdan gelenler var. Köyümüze dışarıdan gelenler kim biliyor musun? Bu Ari Mehmet diye bir adam Kupeli'den geliyor. Çukur'un Kupeli köyü var.
He.
Oradan geliyor, buraya yerleşiyor.